Evet arkadaşlar, ben yeleğimi tamamladım. Dikişlerini diktim. Haroşa dikişi olarak şöyle belli belirsiz bunu daha önceden göstermiştim. Düğmelerimi de diktim. Ve cebin bir tanesini yapıp hazır ettim. Şimdi diğer cebe birlikte çalışalım. Şişimize on beş ilmek attım arkadaşlar. Şu ilk etap için şişimize on beş ilmek attım ve hemen ilk sırada hepsini düz olarak öreceğiz. Evet, bütün ilmekleri düz olarak ördüm. Şimdi örgümüzün asıl düz tarafı burası olacak. Burada da beş tane ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir tane arttırma işlemi yapıyoruz. beş tane ilmeğimizi ters örüyoruz. Bir tane arttırma yapıyoruz. Tekrar beş ilmeğimizi düz örüyoruz. Örgümüzün arka tarafında kenardaki ilmekler yine düz, yani beş tanesi. Arttırdığımız ilmek ters olacak ama bu ilmeği de döndürerek alacağım ben. O yüzden şöyle alttan değil de şu ilmeği bu şekilde döndürüp ters örgü örüyorum. Yani ilmeği döndürmüş oluyorum. Burası arttırdığımız yer. Pardon, burayı da arkadaşlar düz öreceğim. Çünkü örgünün arka tarafı burası. Şöyle yapacağız. Evet. Arka tarafta bütün ilmekler düz oluyor. Şu şekilde döndüreceğim. Düz örgümüzü öreceğiz. Evet. Yine artırdığımız yere geldik. Buradaki ilmeği de şu ilmeği alıyorum. Böyle aşağıdan şişimi girdirip döndürmüş oluyorum, yani ilmeği öreceğim.
Evet, şimdi tekrar örgümüzün düz tarafına geldik. Bir artırma işlemi daha yapacağız. Her ön tarafta artırma işlemimizi yapacağız. Kenardaki bunlar haroşa beş tane, iki, dört, beş. Bunlar haroşa olarak devam edecek. Şuradaki ilmekler, kenardaki ilmekler, ortamız ters örgü oluyor. Evet, beş tane haroşayı ördükten sonra tekrar şişime doluyorum. Bu defa ortada yedi tane tersim oldu. Bu yedi tersimi örüyorum. beş tersle başlamıştık. Şu an yedi oldu. yedi ters örgümü ördüm. Bakın artırdığımız yer hiç belli olmuyor. Sanki gizli artırma şeklinde. Tekrar doluyorum. Bir artırma daha yapıyorum ve kenardaki beş ilmeğimi haroşa olarak düz örgü örüyorum. Örgümüzün arka tarafını tekrar hepsini düz örgü olarak öreceğiz. Evet, artırdığımız yerdeyiz. Bu şekilde böyle geniş olarak girmiyorum da arkadaşlar, şurayı böyle biraz açıp şu aradan yani ilmeği döndürmüş oluyorum. Şöyle artırdığım ilmeği döndürmüş oluyorum. Tekrar düz olarak diğer ilmekleri de devam ettiriyorum. Ve yine artırdığımız yere geldik. Şuradaki ilmeği bu şekilde döndürüp üstten bu şekilde düz örgü öreceğim. Evet. Kenar haroşalarımı yapıyorum. Tekrar örgümüzün düz tarafına geldik. Kenardaki beş ilmeği haroşa olarak örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. Şuradakileri ters olarak örüyorum. Bu defa ortada artırdıklarımız hariç dokuz tane ters örgümüz oldu. Bir tane daha, dokuz. Bir tane daha arttırıyorum. Bir sonraki sırada ortada on bir tersimiz oluyor, olacak. Ve bu ortadaki ters ilmekleri on beş tane olana kadar bu şekilde artıracağız. Şimdi yine örgünün arka tarafında hepsini düz örüyorum. Artırdığım ilmeği de bu şekilde döndürüp düz örüp gizli artırmamı yapmış oluyorum.
Şu an on bir tane artırdıklarımızla birlikte on bir tane ortada ters örgümüz var. Yani önden ters, arkadan düz olarak örülen ilmeklerimiz var. Bu ortadaki ilmeği on beş tane yapana kadar, yani iki artırma daha yapalım. Sonra eksiltmelere geçelim. Evet, ben artırmalarımı tamamladım. Toplamda şu an şişimde yirmi beş ilmek var arkadaşlar. Bu yirmi beş ilmeği de hemen akabinde eksiltmeye başlayacağız. Bundan sonraki sırada. Yani artırma işlemimizi bitirdiğimiz andan itibaren düz tarafa geldiğimde hemen eksiltmeye başlıyorum. Şimdi eksiltmeyi nasıl yapacağız? beş tane haroşamızı yine örüyoruz. Ee, pardon, dört tanesini örelim. dört haroşamı örüyorum. beşinci ile birlikte yanındaki ters örgüden bir tane aldım. Diğer ters örgülerimi örüyorum. Sonda bir tane ters örgüm kalacak. Oraya kadar. Evet, bir tane, iki, dört, beş haroşa. Evet, şu an şişimde altı ilmek var. beş tanesi haroşa, bir tanesi ters ilmek. Bu arkadaki haroşayı öne getirelim ve ters örgüyle birlikte ikisini örelim. Evet. Tekrar geri kalan dört diş haroşamı örüyorum. Evet, birer tane eksiltmiş olduk şu an. Arka tarafta biliyorsunuz hepsi düz örgü olarak örülecek. Eksiltme ve artırma işlemlerini örgünün düz tarafında yapıyoruz. Evet. Örgünün düz tarafı da bu modelde burası oluyor. Ters tarafı da burası oluyor arkadaşlar. Sakın şaşırmayın. Ya öyle de olabilir tabii ki. Yani siz tercih ederseniz burayı da düz olarak kullanabilirsiniz ama bu modelde ben ters örgüyü düz taraf olarak kullanıyorum. Evet, tekrar bir eksiltme yapacağız. dört tane haroşamı örüyorum. beşinci haroşamla birlikte yanındaki ters ilmeği de yine düz olarak haroşa olarak örüyorum. Diğer ters örgülerimi öreceğim. Bir tane ters kalana kadar.
Bakalım iki, dört, beş. Evet, bu ters örgüyü örmüyoruz. Yanındaki haroşayı öne getirip ikisini birlikte örüyoruz. Evet, şimdi geri kalan dört tane haroşamı da örüyorum. Arkadaşlar eksiltmeyi de bu şekilde devam edeceğiz. Nereye kadar? Sondan bir tane ilmek kalana kadar eksiltmeler de bu şekilde devam edecek. Bütün ilmekleri bitireceğiz böyle. Bir tane daha göstereyim. Sonra son kısmı da göstereceğim. Orada bir şaşırma olmasın diye size. Evet. Bir eksiltme daha yapalım. dört diş haroşamı örüyorum. beşinci diş haroşamla birlikte ortadaki, e, yanındaki ters örgüyü örüyorum. Tekrar ters örgülerimizi, evet, bir, iki, üç, dört, beş haroşa, bir tane ters örgü. Bunu da ilmeklerin yerini değiştirerek ikisini bir alıyoruz. Evet. Dediğim gibi son ilmeğe gelene kadar bu şekilde eksiltmelerimize devam edeceğiz. Evet, şimdi arkadaşlar ortadaki ters örgülerimiz bitti. Sadece ortada bir tane ters örgümüz kaldı. Kenarlarda beş diş haroşalarımız, şey beş ilmek haroşalarımız, ortada bir tane ters. Şimdi bunu nasıl yapacağız bundan sonrasını? Şu şekilde göstereyim. Hani öncesinde sağdan soldan alıyoruz ama burada bir tane kaldığı için üç ilmeği üç ilmeği aynı anda öreceğiz. iki, üç, dört haroşamızı yaptık. Şuradaki üç ilmeği aynı anda tek seferde örüyoruz. Kenarda dört diş haroşamız var. Bundan sonra tam ortaya gelen kısımlarda üçer üçer alacağız. Bütün ilmekler düz.
Tekrar üç diş haroşamızı yapalım bu defa. Ortadan üç diş, şey, üç ilmek, pardon, diş ve ilmek <laughs> birbirine karışıyor. Evet, üç ilmek haroşadan sonra üçünü bir ördük ve kenarda tekrar üç ilmek haroşamızı örüyorum. Arka tarafta biliyorsunuz hiçbir işlem yok. Bütün ilmekler düz. Ön tarafta bu defa iki ilmek haroşamı ördü, ördüm. üç ilmeğimi aynı anda örüyorum. Kenardan iki ilmek daha ördüm. Şişimizde şu an beş ilmeğimiz var. Şimdi bir tane ilmeğimi alıyorum. Ortadan üç ilmeğimi aynı anda örüyorum. Kenardaki bir ilmeğimi örüyorum. Şişimizde üç tane ilmeğimiz kaldı. Bunu da ördüm ve üçünü tek seferde toplayacağım. Evet. Şuraya da bir sabitleyelim. Bu şekilde cebimizi tamamladık. Şimdi arkadaşlar ilk yaptığımızda biraz böyle marullanma falan olabilir. Bu sizi korkutmasın. Ben bunu daha önceden yaptım. Bir zeminin üzerine koyup üzerine bir ağırlık koyarak da bekletebilirsiniz. Ya da aceleniz varsa ben mesela şunu öyle yapacağım. Hemen bir ütüyle buhar vurup düzlenmesini, bu marulluğunun şöyle şurada göstereyim. Marullanmasının gitmesini, düzelmesini sağlayacağım. Daha sonra da şu kısım, şu üst kısmı iğne ve iplikle biraz kalp şeklini verdireceğim ve incemizi dikeceğiz. Buraya tercih farklı bir şey de uygulayabilirsiniz. Çiçek de dikebilirsiniz, kurdele de yapabilirsiniz, inci de dikebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Bu cep kısmını açıkta bırakabilirsiniz. Yani sadece süs olsun derseniz kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar sizin hayal gücünüze kalmış olan. Ben burayı biraz geniş başladım ki bu defa cep olarak kullanılsın diye. O yüzden e, şimdi ben bunu dediğim gibi ütüyle biraz buhar vurup bombesini, yani marullanmasını götüreceğim. Sonrasında da cep dikimini yapalım.
Evet, şöyle hafif bir ütünün buharıyla düzleştirdim. Marullanma kısmı gitti. Hemen şöyle yapalım arkadaşlar. Tam orta kısmından, ortada biliyorsunuz beş tane düz ilmeğimiz vardı. Şöyle tam orta kısmından şöyle aşağı doğru ipimizi geçirelim. Sonra şu tarafa da iğneyi. Evet. Aynı şekilde buradaki ilmeği de ipliği de buradan geçiriyorum ve iki ucunu şu şekilde çekiştirerek hafif bir kalp oyuntusu yapıyorum. Burayı sabitleyelim. İki ucundan böyle dikiyorum, bağlıyorum. Evet, sıkıca bağlayalım. Evet, sıkıca bağlayıp burada bir kalp şekli kalp oyuntusu yaptık. Bu ipi kesebiliriz artık. Şimdi ben pembe bir inci dikiyorum. Şöyle tam oyuntuyu yaptığımız yerin şu kısmına incimizi dikeceğiz. Dikiş iğnesi ve ipliğiyle. Evet. Bu şekilde incimi yerleştiriyorum. Birkaç kere sabitleyelim sağlam olsun diye. Evet.
Buraya dediğim gibi farklı şeyler de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış bir şey. Evet, arkadan da sabitliyorum. Evet. Şimdi cebimizi aynı şöyle yapalım. Buradaki hizayla aynı olacak şekilde ayarlayalım. Ve iğne yardımıyla sabitleyelim. Dikmesi kolay olsun. Şöyle bir alttan tutturayım. Kaymasın diye arkadaşlar tutturalım. Bir de şu üst kısımdan tutturacağım. Yelekle birlikte şöyle tutalım ki kaymasın. Evet. Şimdi şu alt kısımdan başlayarak dikeceğiz. Şöyle ipimizi de alalım. Evet, şuradan hemen en alttan iğnemi geçiriyorum. Evet, ilk kısmı şöyle sabitledikten sonra şuradaki kenardaki haroşa çıkıntıları var biliyorsunuz. Bu haroşa çıkıntılarından alarak cebimizi yeleğimize dikiyorum. Bir haroşa kısmından alıyorum, bir yeleğin ilmeğinden alıyorum. Evet. Bütün haroşa kısımlarını tek tek alarak cebimizi bu şekilde dikeceğiz.
Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi şöyle yakından da göstereyim. Bir tane haroşa çıkıntısı, bir tane hemen onun altında bir ilmek. Bir tane haroşa çıkıntısı, bir tane hemen onun altına denk gelen bir ilmeği geçireceğiz ve bu şekilde bir dikiş elde edeceğiz. Şu uç kısma gelene kadar dikeyim arkadaşlar. Evet, uç, uç, uç kısma gelene kadar örgümüzü arada böyle serbest bırakarak ki altta toplanma olmasın diye dikiyoruz. Şu uç kısmını da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Biraz yukarı doğru hafifçe şu şekilde köşe kısmını, sivri kısmını yukarı doğru hafifçe çektirip buraya bir sabitleyelim. Burası daha bir kalp şeklini alsın diye dikerken düzlenmesin. Tekrar dediğim gibi bir haroşa kısmından bir alttaki ilmekten evet alıp dikiyorum. Şurayı da hemen ve en son iğneyi batırdığımız yeri de şöyle iğneyi çıkarıyorum artık. Sabitleyip ipi arka tarafta bağlayacağım. Evet, bu, bu kısım yarısı tamam. Şimdi diğer yarısında, cebin diğer yarısında aynı şekilde yapalım. Hatta başlarken direkt buradan köşeden çektirerek başlayalım biraz hafifçe. Sonra alt kısma kadar diğer kısım gibi örelim. Evet, şöyle hafifçe bir yukarı doğru yelek yerdeyken yapalım bunu. Şuradan sabitleyeceğim. Bir tane daha. Evet, şimdi aynı şekilde bir haroşadan bir alttaki ilmekten şöyle geçiriyorum. Haroşanın olduğu kısma geliyorum.
Yeleğimizi tamamladık. E, inci düğme, ceplerine inci dikerek e, çok güzel bir kız çocuğu için biraz renklendirmiş olduk yani yeleğimizi aslında. Hatta biraz daha e, cicili bicili olsun derseniz şöyle kenarına bir tığ işi geçebiliriz arkadaşlar. E, cebinde ve incisinde şey düğmesinde ve incisinde kullandığımız renkle aynı pembe bir ipimizle şöyle bir ince kenar oyası yapabiliriz yeleğimizi. Daha bir hareketlensin modelimiz diye. Onu da göstereyim. Şöyle arkadan bir yerden ipimizi geçirip iki tane zincir çekelim. Aynı yere batalım. Şöyle yerimizi belirleyelim. Bir, hemen yanında bir tane bırakıp ikinciye yine iki zincir çekelim. Aynı yere batalım. Bir, ikinciye bu şekilde bir kenar oyası yapalım. Bir, iki, iki zincir çek, aynı yere bat. Şöyle göstereyim. Bu alt kısım böyle, kenarları daha farklı yaparız. Birinci deliği bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İki zincir çekiyorum, aynı yere bir daha batıyorum. Birinci deliği bırakıyorum, ikinciye batıyorum. İki tane zincir çekip aynı yere bir daha batıyorum. Bu şekilde ince bir kenar oyası yapabiliriz. Daha bir havalı olur sanki. Birinciyi bırakıp ikinciye batacağız. İki zincirle aynı yere bir daha batacağız. Birinciyi bırakıp ikinciye batıyorum. İki zincirle aynı yere bir daha bakıyorum, batıyorum. Şöyle ince, zarif bir oya. Bütün yeleğimizin etrafını bu oyayla döndürelim. Aynı şekilde koluna da yapalım. Biraz daha renklendirmiş olalım yeleğimizi. Evet, beyazın saflığı, pembenin de tatlılığı birleşince çok şeker bir yeleğimiz oldu. Bu şekilde bakın, arkası böyle düz. Tığ işimizi hem kollarına hem de yeleğin Bütün kenarlarına uyguladım. Şahane bir yeleğimiz oldu. Sizlere de yapan, yapacak olan arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. İnşallah umuyorum ki beğenerek örersiniz. Destekleriniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hem Özbebe Örgüler Instagram sayfama hem de Özbebe Örgüler YouTube kanalıma e, verdiğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Beni izlemeye devam edin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.